Alemlerin Rabbi, ezel ve ebedin sahibi, her şeyi bilen, her şeyi bilen, mutlak ilim, mutlak kudret, hepsinin sahibi. İnsanlar hiçbirisinde bu olamaz, mümkün değil. Mümkün değil. Her şeyi bilen bir insan olamaz. Her şeye gücü yeten bir insan olamaz. Olamaz. Allah'ın bildirdiğini bilen olur. Bazıları bu noktada ayarı kaçırdı. Ayarı kaçırdı. Dediler ki benim şeyhim her şeyi bilir. E şimdi insanlar da bunu ne yaptılar? İnkar ettiler. Ne saçmalıyor bunlar dediler. Bazı şeyh diye bilinenler dedi ki yok canım şeyh hiçbir şey bilmez. Onlar da iyice saçmaladı. <laughs> Şeyh Mehmet Efendimiz ne dedi? Allah'ın bildirdiğini bilir, bildirmediğini bilmez. Cevap budur. Cevap budur. Neticede mutlak ilim sahibi ne demektir ya? Allah'ın ilmine bakın, bir düşünün yani. Bizi biliyor. Burada oturduğumuzu biliyor. Kalbimizden geçenleri biliyor. Deveran edenleri, biz buradaki otuz kişiyiz. otuz kişiyi şu an senin bildiğini düşünsene. Yavaş yavaş beynin patlamaya gider. Allah'ın kudreti olmasa yani Celle Celaluhu. Yeryüzünde olan her iş, hepsini bilen, insanları duyan, her şeye gücü yeten, bu dünya uzay aleminde minnacık bir şey. O kadar alemdeki bütün tasarruf Allah'ta Celle Celaluhu. Rızıkları o dağıtıyor. Ayarlarını o yapıyor. Güneşi o döndürüyor. Dünyayı o döndürüyor. Daha bir sürü neler neler. O alemlerin Rabbi, o yüceler yücesi demiş ki o benim Habibimdir. Allahu Ekber. Resul-i Ekrem'in şu şanına bak. Şu Allah katındaki kadrine bak. E senin böyle bir peygamberin var ki Allah ne diyor? Her halinden razıyım onun. Her halinden razıyım onun. Ho, o peygambere nedenle biz müştak olduk ki şimdi sen <clears throat> bir erkek bir kıza aşık olsa o kızı alana kadar her akşam rüyasında onu görür. Öyle değil mi? Ceza bir kız da erkek için yani aynı. Sonra da çok sevdiği zaman biraz ayrı kalsa morali bozulur. Morali bozulur. Alemlerin Rabbinin sevgilisi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ona olan bizim intisabımız ne derecededir? Yakınlığımız nere, ne derecededir? Onun gölgesi olabildik mi? Onun yoluna gidebildik mi? Onun ahlakını ahlak edinebildik mi? Bak, onu görme kalbi, içi, şey, aşkı kalbimize düştü mü? Peki onu gösteren bir yol var mı?